Oldu. Oradan akmaya devam etti. Şu üstüne koysam beceriksizim ben ya. Evet, üstüne koydum. Susuz da kaldık. Neyse arkadaşlar. Ama şey mi o yüzden arkadaşlar? Susuz da kaldık. Geçelim arkadaşlar şeye. Arkadaşlar o yüzden sulu koyacağım. Niye? Kusura bakmayın, o yüzden su yetmedi. Şuralara da odun koymak istiyorum. Çirkin durdu o yüzden. Söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle bayağı yapalım. Arkadaşlar benim videolarımı severek izliyorsanız abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Size söyleyeyim. Gecenin yarısı 12'de çekiyorum arkadaşlar. Size de söyleyeyim. Size söyleyeyim arkadaşlar şimdilik. Şimdi arkadaşlar devam edelim biz. Neresini kırdım? Şuraya kırdım. Biliyorum arkadaşlar oraya kıracağımı. Tabi biliyordum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk havuzumuzu yapacağız. Sonra akvaryumu. Niye o yüzden suyu alamadım. Söyleyeyim şöyle biraz. Evet şöyle. Arkadaşlar böyle çirkin durdu değil mi? Çirkin duruyor. Arkadaşlar ilk havuzumuzu yapıyorum. Havuzumuzu yapmak için şunu şuraya koyayım mı? Rahattır. Evet. Uçalım. Şimdi arkadaşlar şuraya da su koyalım. O yüzden suyumuz harcandı. Güzel oldu. Havuzu şuraya yapacağım. O yüzden şimdi kendime tuğla alacağım. Bildiğiniz tuğla. Şimdi hadi bakalım geçelim. Arkadaşlar o yüzden Şimdi arkadaşlar hiç yorumlarda gördüm. Şunu söylemeyi unutmuşum. Böyle canlı bir de böyle hayatta kalma ve şey yapmayın demiştir. O yüzden öyle yapmak istemiyorum. Bayağı bir eşya alacağım artık yanıma. Her gelişimde şu kapı niye açılıyor ya? Ne var lan burada? Yapıştırım Allah size. Küçük havuz yapacağım arkadaşlar. Çok da büyük değil. Arkadaşlar derin yapmak istemiyorum. Orada tuğla yetersiz. Şöyle biraz da yaptım ben. İyi. Bayağı bir yapalım. Bayağı bir iyi. Arkadaşlar ben şimdi şöyle şey geldi. Böyle bir tane creeper demişim. Yani ben sezona başlamadan önce bir tane şey geldi. Ne o? Bir tane örümcek geldi, beni zombiyle savaştım. Çok mutluyum. Niye? Söyleyemem. Kafasını düşürdüm. Bunu çok istiyorum arkadaşlar, kafasını. Kafası düştü. Şimdi şöyle. Bu yetecek galiba. Biraz küçük oldu arkadaşlar. O yüzden biraz uzatmak istiyorum. Şöyle yapıyorum, bu toprağı alıyor. Toprak şimdi şöyle bakın şu pislik. Bakın gördüğünüz gibi. Siyah bir şey çıkıyorsa demek ki toprağın şeyidir. Kalemiz güzel oldu arkadaşlar. 27 dakikamız kaldı, şuraya bakın arkadaşlar. O yüzden devam ediyorum. Söyleyeyim. Şöyle. Şu altını da yapalım arkadaşlar.
Arkadaşlar akvaryumu öbürkü şey yapacağım. O yüzden sürem doldu, bitecek, az kaldı nasıl olsa. Akvaryumu cam koyayım. İçimde kalmadı. Burada da az kalmıştı arkadaşlar. Biraz tatlı koyacağım. Şu 11'liği koyalım da. Tatlı koymak istiyorum. Şöyle al. Şuna kır. İşte 3 tane kaldı. Şunları merdiven. Al işte sana merdiven arkadaşlar. Golem sana işe mi bakıyor? Kırmızı golem. Şuraya bak gözleri. Bende çiçek var mı? Şöyle arkadaşlar. Evet şöyle size göstereyim. Buraya bayağı bir sula doldurup arkadaşlar yapacağız. Bunun diğerki bölüm arkadaşlar. Şimdilik o yüzden size söyleyeyim. Arkadaşlar. O yüzden şimdilik size de söyleyeyim. Arkadaşlar. Şimdi geçelim. Sesini de açalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu sezon bu kadardı. Akvaryumu öbürkü sezon yapacağız. O yüzden vaktim süremiz doldu. O yüzden abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Aklınızda fikir varsa yorumlara yazabilirsiniz.